Altuğ, teşekkür ediyorum Altuğ. Altuğ Cansel. Buradan geçenlerde bir video çekmiştim. Facebook'la, Instagram'da Reels olarak paylaştım. Bakın burada güzel et döneri. Yarım yüz yetmiş, iki yüz elli, dürüm iki yüz elli, porsiyon üç yüz. Abi hayırlı işler.
Kömürde.
Hayırlı işler, nasılsınız?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çok güzel görünüyor abi. Şu an canlı yayındayız da.
Öyle.
Tanıtıyorum buraları. Seni de tanıttık. Gö- Tabii fiyatları, tabelayı gösterdim.
Tanıttın mı? İyi yaptın.
Diyorum ki lüks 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 yerlere gitmeye gerek yok. Böyle sokak aralarında küçük salaş yerlerden öyle büyük lezzetler çıkıyor.
Bizim esnaf lokantası.
Hem doyurucu hem porsiyonu büyük.
Evet, doğru.
Fiyatları da gayet iyi. Süper ha.
Esnaf lokantası abi zaten.
Evet, benim çocukluğum buralarda geçti.
Ha.
Tekstilciydik biz de. Hep buraları böyle adımladım çocukken.
Biliyorsun.
Biliyorum. He, şimdi geldiğimde de öyle, her geldiğimde gözlerim dolar.
Tekstilci neredeydi? Şu anda ne iş yapıyorsun?
Ben şu an turizmciyim. Baba da bıraktı artık. Makineleri sattık. İ M Ç'deydik biz. Küçük pazarda.
Küçük pazarda.
He, müşterilere falan gelirdik buralara.
Biliyorum. Doğru doğru.
O zamanlar bir bir bereket vardı ya. Bir maneviyat da vardı. Bir hep beraberdik. Şimdi herkes birbirinden uzaklaştı.
Hem uzaklaştım şu anda, şu an için diyorum hiçbir şey, ekonomi bozuk.
Ekonomi, he, zaten ekonomi bozuk. O zaman bir bereket vardı abi.
Ha, var tabii. O zaman iş vardı abi.
Aynen öyle ya.
Oo.
Kalabalıktı. Konfeksiyoncular Kral F M açardı, müzik.
Bak birbirini yiyordu insanlar burada. Şimdi boş kalabalık var şu anda.
He. Aynen abi. İsim ne abi?
Aziz.
Aziz abi, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Kendine iyi bak. Hayırlı işlerin olsun. Allah'a emanet.
Teşekkür ederim.
Geleceğim inşallah.
İnşallah.
Hadi hoşça kal abi. Evet. Muni, muchas gracias. Rüya selamlar, tekrardan hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Toprak, burası neresi? Eminönü'ndeyiz. Eminönü'nün arka taraflarındayız arkadaşlar. Çarşıları geziyoruz. Tarihi yerleri geziyoruz. Ee, ve sizlerle güzel bu görüntüleri paylaşmaya çalışıyorum. Bu şekilde ürünleri de aynı zamanda paylaşıyorum. Ee, dün sana çok ihtiyacım vardı. Ece, e, anlamadım. Yorumunu gördüm. Frau Mayeba. Welcome Frau. Welcome, welcome. Tung Tung Sahur. Hank Store, welcome back. Pardon. Burası oyuncakçıların olduğu yer arkadaşlar. Böyle e, buralar hep böyle kısım kısımdır. Hasırcılar Caddesi, işte ne bileyim oyunculuk, Oyuncakçılar Caddesi, Yorgancılar Caddesi. Stone Heart. Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler Stone. Muni, Muni. Look, look, look. Stone, thank you so much. Teşekkür ederim beğenilerin için. Tahtakale civarı mı? Aynen Bahattin. Tahtakale civarındayız.